Pam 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 pam. O kadar güzel patlatacağım ki orayı. Oğlum bokunu çıkarmayalım, tamam, bu kadar yeter. Hacı hazır mıyız? Hazır mıyız? Zincirleme reaksiyon başlasın abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oradan gümleyecek, oradan ona, oradan ona, oradan ona. Havaya uçuş töreni başlasın bebeğim. Abi! Abi şu güzelliğe bak. Abi! Daha patlıyor, göremiyorum. Oğlum daha patlıyor lan. Çok eğlenceli. Abi şu an zevkten dört köşe oldum. Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Temizlik simülasyonunu oynuyoruz bugün sizlerle birlikte. Abi geçenlerde tası tarağı topladım böyle, fırçaları bidonları indirdim aşağı, dedim ben bu arabayı yıkarım aga. Bir giriştik arabaya sağlı sollu biraderle birlikte, tertemiz ettik, gıcır gıcır ettik. Dadı damağımda kaldı, dedim bari buraları da bir temizleyeyim yani, el atmışken dedim ne var yani, bir fabrika alt üstü elime mi yapışacak dedim ya. Şöyle dedim bir iki bir paspas atayım dedim ya. Temizlik simülasyonunu oynuyoruz babuşlar. Beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim abi. Ve hemen videonun sağ alt kısmındaki logodan abone olarak ailenin bir parçası olabilirsiniz. Gerçekten babuşlar olarak yüz bine yaklaşıyoruz abi ya. Yani üç yüz bin olduğumuzda üç yüz bin babuş esprisi yapacağım üç yüz Spartalı'dan yola çıkarak. Ama yüz bin için şu an bir espri düşünmedim. Bir olalım da ben espri bulurum. Neyse şimdi başlayalım efendim, ameleliği geciktirmenin lüzumu yok. Kardeş, sana ne yapmışlar böyle? Ne oldu da bu hale geldin? Hakikaten ben bir şey merak ediyorum abi. Herhalde biz bir uğursuz bir şeyiz yani. Hacı düşünsene bak. Ekstrem temizlikler hep bizi buluyor. Ben olsam bunun altında bir bit yeniği ararım abi. Ulan bak bu herifler sürekli geliyor temizliyor. Dünyanın parasını cukkalıyor emme. Niye yani böyle şeyler oluyor? Hani normal temizlenecek bir şey değil de niye hep ekstrem şeyler oluyor? Ben teorimi söyleyeyim acılar. Bence biz abi böyle temizleyeceğimiz mekana önceden bir özel suikastçı falan tutup böyle ortalığın içine dışına sıçırtıyor olabiliriz. Bak böyle bir riskimiz de var, biliyor musunuz? Harbiden böyle bir risk de var abi. Ben olsam bu risk üzerinde dururum yani. Ben buna dikkat ederim abi. Gerçekten bu böyle bir risk var çünkü. Ve baktığın zaman da mantıklı acı, kendi iş imkanlarını kendin yapıyorsun. Ben misal kaç tane bilgisayarcı tanıdım. Baba bak formatı kötü atıyor bilerek. Formatı kötü atmıyor da. Bir yerde bir şey yapıyor abi. Adam bilgisayarı formatlıyor. Bir ay sonra eşek gibi tekrar götürmek zorunda kalıyorsun. Hacı abi ne oldu? Abi bu bilgisayar yine bozuldu. Hani ona benzer bir şey anlatabiliyor muyum? Hani temizleyelim diye kendimiz kirletiyor da olabiliriz. Ben şey yapıyorum.
Açıkçası şüpheleniyorum kendimizden. Şüphelenilmeyecek gibi değil ki abi, baksana. Gittiğimiz her yerde böyle olaylar olaylar abi. Hem de normal olaylar değil yani. Bu normal bir şey değil abi. Bu normal bir şey değil. Adamın kolunun bacağının kopması. Merhaba kardeş. Kokoreç parçası. Güzel güzel. Ben bunları bizim e, şey var mahallede. İsmet abi var. Tavuk ızgara döner möner yapıyor. Ona götürürüm. Löp et işte oğlum, löp et. Ol, al ye. Al ye baba. Al ye. Ya arkadaşlarla falan gideceğiz. Döner yiyeceğiz. Abi döner artı ayran bir lira. Acaba dedim ne eti? Çok merak ettim gerçekten. Döner ayran bir lira ne demek lan? Ha açılışı özel falan dersin. Yok baba, açılışı özel değil. Normal. Açıldı açılalı döner ayran bir lira. Ha, bir lira madeni parayı normal bir şekilde <laughs> yesem daha sağlıklı herhalde yani. Ben pek çözemedim olayı. Baba ben o zaman bunu sade yiyeyim diye böyle daha sağlıklı gibi geldi bana. Yani baba baktığın zaman bir lira daha sağlıklı. Madeni para olarak hiç yoktan yediğini biliyorsun abi. Yediğin şey madeni para yani, normal bir şey. Farklı bir şey değil babacım. Oğlum ne kadar çok iş var ya burada. Buna tek başına girilmez abi. Koop girince de Allah çekmediğin çile kalmıyor ya. Harbiden çekmediğin çile kalmıyor. Biz zorbeylerle temizlemeye çalışıyoruz. Hayır yani bir şey değil. Birden fazla adam girince de trollüyorsun böyle. Temizlemeye falan odaklamıyorsun kendini. Löpte löpte lö lö derken böyle. Aa kanka bak sana kafa getirdim. Haça diyorsun al. Yerler böyle kan oluyor. Sonra ulan bak ben temizliyorum sen bozuyorsun. Ben de temizlemiyorum lan başlarım diyor. Berha'ya fırlatıyor böbreği. Zorbey fırlatıyor bağırsağı. Ben de rage geçiriyorum. Te- temizlenmiyor yani. Koop daha çok zevki çıkıyor tabi de e, temizlenmiyor, o ayrı bir mesele. Gerçekten temizlemekte zorlanıyorsun abi. Bu kova böyle nasıl duruyor ya? Hacı. Şöyle şurada dik dur. Ha? Dik dur abi. Bunu da fullledik babuşlar. Bunu da götürelim şu kenara koyalım. Oğlum. Ne kadar çöp çıktı lan böyle. Abi ben size söyleyeyim, bu normal değil. Bak biz kesin bir boklar yiyoruz, ben diyeyim. Bu normal bir şey değil abi. Bu normal bir şey değil yani bak. Varillere marillere bir şey demiyorum hacı. Variller etrafı kirletir vırt zırt yani. O konuda bir sıkıntı yok. Ama böyle insanların kolunun bacağının havaya uçması falan acayip bir şey. Bu arada abi şeyden bahsetmek istiyorum ben. Ee, şu yapay zeka teoreminden. Hacılar böyle yapay zeka ilerledikçe insanlar işsiz kalacak. İşte hani ee, misal senin on dakikada rapor yazdığın şeyi yapay zekada makine bir dakikada yapabiliyor. Senin üç saatte araştıracağın dosyaları bir saatte tarıyor falan filan böyle hani teknoloji muazzam bir şey ya böyle. Ucu bucağı olmayan bir şey. İşte e, insanların işini alabilir, insanlar ileride işsiz kalabilir. Tıpkı atların e, şey olması gibi. Hani arabalar çıktı, atlara iş kalmadı falan gibisinden. Kanka ama atladığınız bir nokta var bence. Hani bu teoremlerde falan. Atlanılan bir nokta var abi bu tarz e, yapay zekanın şeyi insanlığı ele geçirmesinde. Oğlum bunlar elektrikle çalışıyor. Çek fişini bitti baba, böyle diye kalır yani. Ya güneş enerjisiyle çalışan bir şey de yapmayı var. Elektrikle çalışsın baba. Baktın arıza mı çıkarıyor? Ayaklanacak mı? Misal Rusya'da bir tane şey akıllı robot yapılmış, sürekli firar edip duruyormuş. Sonra pili bitiyormuş, kalıyormuş olduğu yerde. En güzel abi pilli yap yani. Baktın isyan mı çıkaracak? Evet insanlığı fethedeceğiz falan filan böyle. Aşama biri başlatalım hemen. Ne oldu? Pil bitti. Yer mi? Yemez. Yok yani abi, hani sonuçta fişe takılı bir şey babacım, bu kadar gözde büyütmeye gerek yok. Fişten bir çekersin. Ama çoğu konuda haklılar yani. Ucuz iş gücü baba. İşte insanlar mola beklerken makineler mola beklemiyor. Misal ben şu bilgisayarın yerinde olayım. Ağzımı bir açarım abi. Açar ağzımı, yumarım gözümü. O, bu makine var ya saatlerce, ne saatlercesi lan, günlerce çalıştığı oluyor ya. Haftalarca böyle kapanmadan. Canına yandığım. Ne yapsın? Upload hızı yok abi. İnternet diye şey vermişler bize. Ee, yani internet diye çüknet bağlamışlar bildiğin. Giriyor mu girmiyor mu belli değil. Mecbur video atacağız diye bu gariban da açık duruyor. Yani şimdi yapay zekaya gelsin, bu akıllansın da bana küfür mü etsin? Ya Samet bak senin yapacağın işi var ya. Kapat lan azıcık. Kapat. Çık git. Abi bizim bir elimizi suya banmamız mı lazım, bana mı öyle geldi? Kapat şurayı ya. Biz bir elimizi suya banalım hacı. Harikayım ya. Mükemmel bir temizlikçiyim gerçekten. Gerçekten bana iş veren adam şu an pişman oldu abi. Şu an pişman oldu. Nereden getirdim de nereden çağırdım ben bunu ya falan filan diyordur kendi kendine. Abi ben şimdi kendi elimi temizlemek için ne yapacağım? Kendi elim hep pis kalacak galiba. E ben bunu ne yapacağım abi? Şu varillerin arasına koy. Dünya kadar çöp atılacak zaten. Önce bir temizlersin hacı, sonra çöpleri atarsın ya. Yavaş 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 yavaş. Ağır ağır yapılacak şeyler bunlar. Tek tek ayarlarız böyle. Ama bak şu açıdan e, şeye karşı değilim abi. Teknolojiye karşı bir insan kesinlikle değilim. E, çünkü niye bir temizlik robotu falan yapılsa misal. Çok güzel olmaz mı abi? Evde temizlik yapmazsın falan. Da hacı bu nedir ya? Bu nedir ya? Amca! İçeri gireceksin mi? Amca! Kolundan tutup azıcık çekersem yapabiliriz bence. Abi sana ne olmuş gerçekten onu ben çok merak ettim. Yani bir insanın bu hale girebilmesi için azıcık da benim bir ölüye saygım olsa keşke.
Anladım. O zaman yan bir şekilde sokacağım seni içeri. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bekle. Lan ortalığı hala bok götürüyor. Bak kafadan tut. Gir içeri abi. Gir içeri. Gir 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 gir. Ho! Güzel. Kısa yoldan paketledik. Tabi canımız çıktı o ara, o ayrı mesele. Ortalığın da ağzına tükürdük muhtemelen. Aynen öyle. Ortalığın ağzına tükürmüşüz abi. Ortalığın ağzına tükürmüşüz ya. Getir abi şunu şuraya. Yani bir temizlik robotu olsa hoş olur mu? Olur abi, ne güzel düşünsene. Gerçi bulaşık makinesi var. Bulaşık yıkayan bir robot olsa diyeceğim de bulaşık makinesi var oğlum. Niye o kadar şey yapıyorum bari bulaşıkları makineye dizmeye üşenme ya. Aha bok atacak. At at. At anasını satayım, at. At. Biz insan değiliz ya, at. Hacı müsaade et, yanına şöyle bir iki bağırsak böbrek atıyorum. Bir şey değil, yakında çük falan atacak diye korkuyorum. Tamam kol bacak böbreğe falan alışığız da. Yani kenardan bir çük mük çıkarırsa yani iş kötü, kötüye gider. Kötüye gider. Şahsen ben yani bilmiyorum, sükunetimi koruyamayabilirim. Abi yeter artık, yer kalmadı yer. Heh, düzgün bir konteyner ver. Ha şöyle ya. Şimdi şu son parçaları falan da alıp atacağız da önce bir bu, bu tarafa benim bir su bırakmam şart ya. Bu tarafa bir su bırakacaksın ki abi bu taraftaki su. Hani burası kirlendikçe temizleyeceğim böyle. Kirlendikçe temizleyeceğim baba. Oh mis gibi. Tombişle sildim, yumuşacık oldu. Tombişle sildim, mis gibi koktu. En güzeli. Benden de ne amele olurmuş be. Ne temizlikçi olurmuş be. Şuna bak, incinden cinciğine temizliyorum. Bak evde yaptığım temizliği de size göstereyim abi. Evde yaptığım temizliği de size göstereyim. Şu halı ya baba, bak şunu halı say. Halıyı kaldır baba. Böyle. Yani çöp kutusunun içine koyup çöpe atmam. Böyle hani şurada çöp mü var? Hop. Ba. Bitti artık yok. O modda. O yüzden benim odam hep pistir. Temizlemeye üşeniyorum abi, ne yapayım? Gerçekten yani. Şu oyunda o kadar temizlik yapıyorum falan filan ama yani şu an masamın üzerinde çöp hala duruyor misal. Atmadım. üç günlük falan muhtemelen. Öyle insan üşenmesin ya. İnsan üşenmesin hakikaten. Bazen o kadar üşeniyorum ki. Çok üşeniyorum, çok. Bazen çok üşenirsin abi. Öyle kalır ortada bütün işler. Kaldı mı yerde bağırsak böbrek bir şey? Sanırsam kalmadı. Şuraları bir silelim. Artık e, sırada çöplere atma seansı var abi. Sıra çöplere atmada. Artık yavaş yavaş çöpleri atacağız. Sanırsam burası tertemiz oldu hacı abi. Oh mis mis. Ellerimiz dert görmesin be ya. Ellerimiz dert görmesin. Gidelim şimdi şuradan bir dal daha suya banalım. Yavaş yavaş artık bunları gidip yakma vakti aga. Bunları gidip yakma vakti. Aç baba çöpün ağzını. At abi içeri.
Şimdi önce buradan şuraya dolduralım abi. Tamam mı? Buradan oraya doğru atalım. Bunları tabii ki mecbur elle götüreceğiz de. Şu sallanabilecek materyalleri. Buradan oraya sallayalım abi. Orada yakarız icabında. Orada yakarız acı. Şu aradakileri de at. İyi. Yani üstünü falan aşırtmasın da. Oo dayı sen burayı kirletmişsin ya. Bak normaldeki temizlik anlayışı. Beceremedi ya la. üç sayılık bir atış. Gitsene lan. Temizledim. Ora benim sorumluluğumda değil. Açıkçası umurumda değil o yüzden. Ora benim sorumluluğumda değil. Ben sadece burayı temizlemek üzere görev aldım. Woohoo! Abi nereye attım? Abi nereye attım ya? Huh! Bir saniye, o yanlış yere gitti. O yanlış yere gitti. Oradan onu ben nasıl alacağım? Muhtemelen tepede kaldı değil mi? Tepede bir tane kaldı. Dur o tepedekini ben alabilirim. İnanıyorum. Şşş, gelsene. Aslan parçası. Nasıl alırız o tepedekini? Birkaç kutuyu üst üste koyar alırız ya. O kadar da dert değil. Bak. Bak fizik konuşturacağım. Fizik konuşturacağım, matematik konuşturacağım. Bekle. Hop. Hop. Hadi fizik. Hadi bir şeyler de. Fiziktir git lan. Heh. Oluyordu. Her şey bu iğrenç espriden sonra oldu değil mi? O zaman sen normal yanıyorsun galiba ya. Yo, yanıcı maddesin, güzel. Flyer in the hole. Yo, niye kapısını açmıyorum ki? Kapısını aç. Nereden baksan iyi. Yukarıdakine falan sıçratamaz mıyız? Misal, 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 misal. Nasıl bir şey yapsak abi? Bak. Kovayı yakıp oraya atacağım. Bak kova yandı. Ay bravo Samet. Bak. Bir saniye. Ya tutuş, tutuş baba tutuş. Tutuş yanan kovayı. Ben oradan buraya nasıl geldim? Tamam, illa diyorsun ki asansör falan kullanacağız. Var mı abi bu yanıcı madde mi bu? Heh.
Abi. Çok güzel. Buldum lan. Bir dinamit minamit bir şey bulursak var ya, ben orada çok fena olay çıkarırım hacı. Ben orada çok fena olay çıkarırım. Hatta hatta bekle abi, bekle bekle bekle. Bak bak. Domino taşı sistemi abi. Domino taşı sistemi yapacağız hacılar. Domino taşı sistemi yapacağız şimdi. Abi ne yapıyoruz biliyor musun? Bak. Sıçratacağız. Tamam mı? Birbirine sıçrata sıçrata gideceğiz. Bekle bir ya. Bekle bir ya. Hah şurada. Gel abi. Şunu şöyle bunun üstüne koy. Bunu al. Bunun üstüne koy. Şey yapar mısın? Düzgün durur musun bir? Teşekkür ederim. Hah. Bunu al bunun üstüne koy. Bekle. Bekle. Çok güzel bir şey yapacağım. Çok güzel bir şey yapacağım. Aklıma harika bir plan geldi. Domino taşı etkisi yapacağım abi. Her yeri yakacağım böyle. Her yeri yakacağım. Bekle. Ee, Hacı abi şimdi bana ne lazım, ne lazım, ne lazım? Bunlardan bana bol bol lazım bir kere. Bunlardan bir depolayalım da. Vuhu! Ne kadar uzağa attım ya. Vuhu! Bak ses kadar e, işlevli atsam sıkıntı yok, tamam mı? Yani ağzımdan çıkan ses kadar işlevli atsam gülle sallıyor zannedersin. Niye şöyle şu tarafa sallayasım geliyor hep ya? Bay bay. Tertemiz oldu. <laughs> Ulan dur, boşa kullanma Samet. Boşa kullanma. Bak burada dört tane var abi. Aha! Şu kaldıraçı da kullanacağız. on numara bir şey yapacağım abi. on numara bak bak iyi izle. Şuraya bir toparlayalım malzemeleri. Şu an temizlemek umurumda değil açıkçası. Şu an umurumda olan tek şey buraya malzemeleri yığıp deli divane patlama yapmak abi. Deli divane patlama yapmak. Fena böyle zincirleme, bombardımanlama kaza yapacağım. Havai fişek gösterisi gibi olacak abi. Havai fişek gösterisi gibi olacak. İnşallah bu kadar çabam sonucu e, tırta çıkmaz ama. Abi salla buraya. E, kamera açık, tamam güzel, kayıttayız. Salla abi. Abi salla şuraya. Tamam buradan gider götürürüm. Buradan gider götürürüm. Salla abi. Salla abi. Ben niye sallayamıyorum abi? Salla. Aha. Aha böyle uzay boşluğuna gönderirim. Var var daha, tamam tamam. Daha patlayacak bombamız var. Bak on numara domino taşı etkisi yapacağım diyorum abi sana. on numara domino taşı etkisi yapacağım. Böyle bir patlayacak var ya, böyle zevkten dört köşe olacağız. Aa ulan ne güzel patladı be diyeceğiz böyle, hani kuduracağız baba. İyi izle, iyi izle bak, iyi izle. Tamam şunları da alalım. Bekle onu da alacağım.
Şuraya koy. on numara bir şey yapacağım abi. on numara bir şey yapacağım. Bak şimdi. Hacı diyorum ya, domino taşı etkisi baba bak. Şuraya bir tane koy. Bak buraya şöyle bir iki üç tane koy, tamam mı? Buraya iki üç tane koy abi. Buraya iki üç tane koy. Şimdi babuşlar bak, buraya koyduklarımız patlamadan sonra diğerlerini tetikleyecek, tamam mı? Bunların hepsi yanıcı madde içeriyor. İçeri bir tane atacağım, patlayacağım. O patlamadan bak burası etkilenecek. Burası patlayacak. Bu üçünün patlaması buraya sıçratacak. Bunun patlaması şuna sıçratacak. Hatta bak o araya ben bir tane daha destek koyarım abi. O araya bir tane daha destek koyarım abi. Bunun patlaması bu ikisini etkileyecek. Ondan sonra bak yukarıya şimdi şey kuracağız. Yukarıya merdiven kuracağız abi. Çok deli havaya uçuracağım. Çok deli havaya uçuracağım baba ortalığı. Bak. Bak bekle bekle bekle. Hah. Hah gel buraya gel buraya. Çok güzel. Şimdi öncelikle hacı normal bir koyalım sizi. Normal koy baba. Normal koy baba. Bir çıkalım bak. Şunlarla bir çıkalım abi şu iki tanesiyle. Hacı bir tık yukarı kaldır beni. Kaldır hacı. Kaldır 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 kaldır. Harikasın. Yeter yeter yeter. Tamam. Bak bekle. Buradakini alacağız dayı. Buradakini alacağız. Şöyle yanlamasını aşağı bıraksam hepsi devrilir mi? Oha! Aha çok güzel oldu. İstemeden çok güzel bir şey yaptım abi. İstemeden çok güzel bir şey yaptım bak. En son oradan buraya gelecek. Buradan aşağı iner iki tane daha şey getiririz ya. En son oradan buraya inecek. Burada bir görsel patlama şöleni yapacağım ya. Buradan diğer tarafa atlayabiliyor muyum acaba? Neyse patlama olayını yapayım, atlamayı deneyeceğim. Şunu da ver bana. Bak. Domino taşı etkisini görüyor musun abi? Şimdi şunu bir indirelim. İn aşağı, in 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 in. Dayı. İn lan in. İn abi, in abi. Şöyle koy baba şunun dibine. Koy dibine. Koy dibine. Çıkart bunu yukarı. Bak hacı. Görüyor musun domino taşı etkisini? Buradan yanacak. Bunlar patlayacak. Oradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya sıçrayacak. Aa, buralar arasında bağlantı kurulmuyor. Kurulur lan, sıçrar herhalde oraya. Ya sıçramazsa? Dur dur dur. Aman diyeyim. Bak birisini aşağı düşürdük bile. Aman diyeyim. Ver baba bana bunu. Dur.
Şş, kal orada, kal orada, kal orada. Kıpırdama, kıpırdama. Kıpırdama. Bir şaheser, bir şaheser yaptım ya. Bir şaheser yaptım moruk. Bir şaheser yaptım şurada. Şöyle yan bir şekilde daya. Abi. İki tane daha falan getireceğim ben şimdi buraya. Hacı. Zincirlemeyi görüyor musun? Bum, patlayacak. Ondan buna, ondan buna, ondan buna. Pat, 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 pat. Patlayacak, en son şuradaki üçü havaya uçacak abi. Havai fişek gösterisi gibi var ya mübarek. On numara şey olacak ya. Başlarım arkadaş. Ameleliğimizi yaptık. O kadar kol bacak bok püsür temizledik ya. Sıra bizde oğlum. Eğlenme sırası bizde. Şimdi vallahi lazer... Aha lazer silah. <laughs> Abi lazer silah. Ama ben normal patlama yaptıracağım ya. Bir saniye, lazer silahını da oraya bir yere koyalım da. Daha bunun da bokunu çıkarırım ben çünkü. Bunun da bokunu çıkarırım. Aklımda böyle Ghostbuster'ın müziği. Aha. Aha. Anam! Anam, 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 anam. C dört. Patlayıcı bomba. Abi. Abi çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Aa, ne yapalım abi? Bak bunu şuranın yukarısına fırlatalım. Oğlum yukarı. Çok güzel atıyorum ya. Çok güzel atıyorum ya. Aha süper. Süper, bombaların oraya geldi. Kafayı yedi kafayı. Çaktırmayın abi. Kafayı yedim şu an. Babuş kafayı yedi. Pam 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 pam. O kadar güzel patlatacağım ki orayı. Oğlum bokunu çıkarmayalım, tamam, bu kadar yeter. Hacı hazır mıyız? Hazır mıyız? Zincirleme reaksiyon başlasın abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oradan gümleyecek, oradan ona, oradan ona, oradan ona. Havaya uçuş töreni başlasın bebeğim. Abi! Abi şu güzelliğe bak. Abi! Daha patlıyor, göremiyorum. Oğlum daha patlıyor lan. Çok eğlenceli. Abi şu an zevkten dört köşe oldum. Oo, lan nasıl bir rahatlamaydı o ya. Hacı düzeltsene şunu. Babalar ben kaçar, görüşürüz. Sizinle çalışmak <laughs> güzeldi. Ben burayı böyle bok ettim. Ben kaçar abi.
Dispanser hareket edemiyor diyor. Tamam dur. Dur bir yandan alalım. Normal bir kapansana. Heh. Normal kapan. Şu tarafa gel. Açıl abi. Açıl. Burayı bok ettim, ben kaçıyorum. Ah. Burayı da nah temizlerim. Allah! Güzel. Atlanmıyor mu ya? Oğlum malzeme atabiliyorsak kendimiz de geçebilmeliyiz ama ya. Böyle şey mi olur? Spider-Man, Spider-Man. Her neyse babuşlar, <laughs> izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.